Tevbe suresinin kırkıncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala Hazreti Peygamber'in Allah'a ne kadar büyük bir teslimiyetle, ne kadar büyük bir tevekkülle bağlı olduğunu bizlere göstermek için ve tüm kapıların üzerimize kapandığı anda bile Allah'a karşı tevekkülümüzü kaybetmeme adına bize muhteşem bir ayetle cevap verir. Hazreti Peygamber'in Sevr mağarasındayken Hazreti Ebubekir'le arasındaki o muhteşem diyaloğu anlatır. Ayetimize geçelim. Estağfirullah. İlla tensuruhu. Eğer siz ona yardım etmezseniz, yani Peygamber Efendimiz'i kastediyor. Siz eğer ona yardım etmezseniz, fakat nesarahu, zaten Allah ona yardım etmişti. Allahu. Allah zaten ona yardım etmişti. Ne zaman? İz ehracehu. Hani bir zamanlar onu çıkartmıştı ya, ellezine keferu. Kafirler onu yurdundan çıkarttıkları zaman Allah ona yardım etmişti. Onlar kim? Kim bunlar? Saniye isneyn. İki kişiden iki kişinin ikincisiydi. Yani Hazreti Ebubekir'le Peygamber Efendimiz. İshuma, bir zamanlar o ikisi fil gari, mağaradayken iz yekulu, o arkadaşına şöyle diyordu. Peygamber Efendimizin cümlesine geçiyoruz burada. Hazreti Ebubekir burada o kadar telaşlanıyor ki arkadaşlar, o kadar e, ya Resulallah şöyle eğilseler bizi görecekler ama Hazreti Peygamber iz yekulu söylüyordu. Ne diyordu? Sahibihi, arkadaşına şöyle diyordu. La tahzan, üzülme, kesinlikle üzülme. İnnallâhe, hiç kuşku yok ki ma'na, innallâhe ma'na. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Ve devamındaki ayetlerde, devamında Allah onların üzerine sekineyi, huzuru ve kalp ferahlığını indirdiğini söylüyor. Yani tüm kapıların üzerimize kapandığı bir anda bile ağzımızdan çıkacak la tahsen innallaha ma'ana, üzülme, Allah bizimle beraberdir diyebilecek bir teslimiyeti Rabbim bizlere nasip eylesin. Sadakallahu azim. Allah doğru söylemiştir.